Bu iş yeri benim, bu şirket benim. İster çalışan olsun, ister şirket sahibi olsun, ister CEO olsun. Hepinize merhaba, Potansiyel kanalına hoş geldiniz. Bugün iş kurarken genç olmanın avantajlarından ve dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Avantajlarını sayacak olursam, birincisi enerjinizin olması, enerjinizin çok olması, çalışmaktan hemen yoruluyor olmamanız, hayallerinizin olması, heyecanınızın olması, çok fazla umut, kendine güven, yani geleceğe güven, bunlar oluyor. Ve çok fazla çalışıyorsunuz, çok fazla enerjiniz oluyor, hiç bitmeyecek gibi oluyor. O yüzden her şeye gücünüzün yeteceğini, her şeyi başarabileceğinizi düşünüyorsunuz ve hata yapma payınız oluyor. Mesela enerjiniz daha olacağı için eğer atıyorum işler kötü gittiğinde tekrar sıfırdan başlama enerjiniz olabiliyor. Tekrar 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 başlama enerjiniz olabiliyor. Bu güzel bir şey. Bu avantajlarından bir tanesi. Diğeri de dezavantajlarını sayacak olursam da eğer gençseniz ve olduğunuzdan da genç gösteriyorsanız, bana öyle diyorlar. Sizi gelen müşteriler, tedarikçiler diyeyim, müşteriler sizi oranın patronu olarak algılayamıyorlar ilk etapta. Müşteri diyor ki işte bana patronunu çağır diyor. Buyurun benim diyorsunuz. Ondan sonra aa ne kadar gençmişsin, kaç yaşındasın? Hani çok nasıl diyeyim, doğru bir cümle kullanmaya çalışıyorum ama saygı bakımından biraz daha yeteri kadar saygı göremediğinizi hissediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Müşteriler ve diğer insanlar bakımından. Hani ya da şey gözüyle bakılıyor. Aa, bu iş bir şey bilmiyor, hemen batırır bu. Hemen bir senede batırır. Ha, heyecanla bir hevesle iş kurmuş. Ya da şu da olabiliyor. Babasının parasıyla iş kurmuş olarak da anlaşılabiliyor. Ya da hani bu yaşta ne tecrübesi var ki, ne kazanıyor ki yargıları olabiliyor. O yüzden hani saygı bakımından biraz daha eksik hissedebiliyorsunuz. Ama eğer hani denir ya, görünüşünle karşılanırsın, sohbetinle mi uğurlanırsın? Öyle bir söz vardı. Eğer hani takım elbise giyersem, makyajımı ona göre yaparsam o zaman anlaşılıyor. O zaman anlaşılıyor. Burası sahibi siz misiniz gibi sorular geliyor. Ama diğer türlü günlük giyinirsem, makyajımı ona göre yaparsam, atıyorum bir tane de şuradan örgü örersem o zaman hiç yani direkt bana patronu çağır modunda oluyor insanlar. O şekilde hitap ediyorlar. İlk başta sen diye hitap ederken patron olduğumu, yani iş yeri sahibi olduğunu, şirket sahibi olduğumu anladıklarında siz diye hitap etmeye başlıyorlar. Ya da Zuhal derken Zuhal Hanım demeye <laughs> başlıyorlar. Yani yaşımı da o kadar tahmin edemiyorlarmış. Daha küçük gösteriyormuşum. Başka hani devlet dairelerine gittiğimde hani imza işi olduğunda ya da bir yere başvuruya gittiğimde vekaletim var mı diye soruyorlar. Hani şirket sahibi benim, vekalete ne gerek var diyorum. Aa siz misiniz, kusura bakmayın diyorlar. Mesela hani kafede çalıştığım zamanlarda ki ben işletmek için açmıştım ama çalışmak <laughs> zorunda kalmıştım. Personel sıkıntıları çektiğim için ona da O videoyu da buraya bir yerlere eklerim, oradan izleyebilirsiniz. Orada da mesela servis de yaptığım için çok fazla patron olduğumu, yani iş yeri patron kelimesini de yani o kadar kötüleştirdiler ki patron kelimesini sevemez oldum yani. İş yeri sahibi diyeyim, işletme sahibi diyeyim. İşletme sahibi olduğumu anlamadıkları için işte böyle yüzüme bakmadan falan sipariş veriyorlar. Sonra başkasıyla konuşurken iş yeri sahibi olduğumu anladıklarında böyle yüzüme bakarak sipariş vermeye başlıyorlar ve daha kibarlaşıyorlar böyle. Onları gözlemledim insanlar konusunda. Şu anda başka aklıma gelmiyor ama merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumda yazabilirsiniz, cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer 30 yaş altı iş kuran ve gerçekten olduğundan küçük gösteren insanlar varsa ve iş kurmak istiyorlarsa mecburen bunlar başınıza gelecek. Umarım gelmez ama işte insanlar birden algılayamıyor. Belki ben görsem ben de öyle yapardım, bilemiyorum. Ama artık ben öyle olduğum için karşıdaki kimse kim yani? Herkese saygılı olmak zorundayız. İster çalışan olsun, ister şirket sahibi olsun, ister CEO olsun yani. Herkese aynı şekilde konuşmak ve saygı duymamız gerekiyor. Bu insanlık meselesi yani. Ne kadar kazanırsa kazansın insanlar, hepsine aynı saygıyı göstermek gerekiyor diye düşünüyorum. Belki de bunu daha iyi anlamama vesile oldu. O yüzden çok kafanıza takmayın eğer böyle şeylerle karşılaşırsanız. Ben çok taktım kafaya ama <laughs> her seferinde böyle kafaya taktığım zaman şey diyordum kendi kendime. Zuhal, egon giriyor araya. Öyle de sanabilirler. Ne olacak? Hani illaki bu iş yeri benim, bu şirket benim diye öne çıkmana gerek yok. Belki de bu yüzden yaşıyorsun bunları. Belki egonu törpülemek için <laughs> yaşıyorsun. Bunlar da aklıma geldi. Öylelikle bu yolculuğumda da böyle şeyler yaşadım. Ki yaşamaya da devam ediyorum. Kaç sene geçti açılalı? Bir 6-7 sene geçti herhalde. Ama hala da yaşıyorum <laughs> yani. Girişim yolculuğumu ve ruhsal gelişim yolculuğumu paylaşmaya devam edeceğim. Eğer oradaki zile de basarsanız da videolarımdan hemen anında haberdar olmuş olursunuz. Ne anlatıyorsam kendim için anlatıyorum. Kendi gelişimimi görmek ve kendime şahit olmak için anlatıyorum. Siz de bu yolculuğuma ortak olursanız ne mutlu. Sonraki videoda görüşmek üzere.